Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi dört Salı. Saatlerimiz on altı kırk dokuzu gösteriyor. Piyasaların kapanmasına az kaldı. Fakat piyasalar genel olarak yatay görünümünü koruyor arkadaşlar. Büyük bir bekle gör var. Hem Türkiye'de hem bütün dünyada tüm piyasalarda bir bekle gör durumu mevcut. Bunun tabii ki nedenleri var. Bizim için bunun nedenleri biliyorsunuz gri liste beklentimiz. yirmi sekizinde bu belli olacak, netleşecek. Ee, Sayın Mehmet Şimşek de zaten Singapur'a gidiyor. Onun gitmesi de büyük bir gösterge buradan çıkacağımız konusunda. Ee, Bitcoin bu kripto paralarla ilgili yasada meclisten geçtikten sonra artık bir engel kalmayacak gri listeden çıkmamız konusunda. Bu bir belirsizlik borsa tarafında. Bunun dışında Perşembe günü e, Merkez Bankası'nın faiz kararı var. E, bir beklenti, bir belirsizlik burada. Bunlar iç piyasadaki belirsizlikler. Ha, unutmadan şunu da söyleyeyim. Diğer bir belirsizlik de bu borsayı da etkiliyor. Ee, aslında her şeyi etkiliyor. Bu vergilerle ilgili belirsizlik, işte bu kurumsal vergiler, şirketlere gelecek olan vergilerle ilgili belirsizlik e, borsada da baskı oluşturuyor. Bu da borsanın çok fazla yükselmesini engelliyor. Her ne kadar gri liste beklentisi olsa da bu ön plana çıkıyor arkadaşlar. Diğer bir belirsizlik de İşte Cuma günü kişisel tüketim harcamaları gelecek. Fed buna çok önem veriyor. Amerika tarafında diye baştan söylemedim. Şimdi söyleyeyim. Amerika tarafında kişisel tüketim harcamaları verisi gelecek. Bu öncü bir enflasyon göstergesi. Bunun beklentilerin üzerinde gelmesi, harcamaların artması enflasyonist baskı oluşturacağı düşüncesiyle Fed'in faizleri daha uzun süre yüksek tutacağı anlamına geliyor. Eğer ki beklentiler doğrultusunda veya beklentilerin altında bir kişisel tüketim harcaması verisi gelirse bu sefer artık e, diyebiliriz ki e, Fed faizleri indirecek. Zaten piyasalardaki beklentiyi size her gün günü gününe anlatıyorum. Amerika'da, dünyada beklentiler ne yönde? E, Fed'in faiz indirmesi konusunda bunun göstergeleri var. FedWatch'tan anlatıyorum. E, ilerleyen dakikalarda bunları da sizlerle paylaşacağım. Fakat arkadaşlar öncesinde büyük bir özveriyle hazırlamış olduğum videolara e, gerekli ilgiyi görememekten yakınıyorum. Daha fazla yorum, daha fazla beğeni gelebilir diye düşünüyorum. E, pek çok arkadaşımın abone olmadan izlediğini görüyorum. E, uzun sürede izliyorlar, istatistiklere bakıyorum ama e, abone olmuyorlar. Eğer böyle arkadaşlarım varsa rica ediyorum e, beğenilerle, yorumlarla ve abone olarak kanalımıza destek versinler. En azından bir yirmi yirmi beş bin olalım ki bizim de motivasyonumuz artsın arkadaşlar. Evet, Kaldığımız yerden devam edelim. Piyasalar bezdirdi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, bezseniz de bezmeseniz de işte olan bu. Ons altın tarafında gördüğünüz gibi iki bin üç yüz yirmi beş dolardayız. iki bin üç yüz yirmi beş dolar iki bin üç yüz seviyesinin altına gelmediğini gösteriyor. iki bin üç yüz seviyesi kuvvetli bir destek. Şimdi de iki bin üç yüz yirmi seviyesinin de altına gelmiyor. Bunlar olumlu göstergeler fakat daha kuvvetli yükselişleri göremiyoruz. Her türlü baskı geliyor. Fakat altın için olumlu olacak söylemler de geliyor arkadaşlar. Bakın San Francisco Fed Başkanı Mary Daly tek risk enflasyon değil demiş. İşte riskin enflasyon olmadığını, aynı zamanda istihdam tarafının da önemli olduğunu söylemiş. Ben özet olarak söylüyorum. Hem enflasyonun düşüşü konusunda tam ikna olmadıklarını, aynı zamanda enflasyon düşmüyor ama istihdam piyasası da zayıflıyorsa buna da dikkat etmemiz gerekiyor demiş. Burada bir resesyon korkusu e, algılanabilir söylemlerden. Eğer ki istihdam piyasası e, düşer fakat enflasyon düşmezse bu sefer bir resesyon riski oldukça fazlalaşacak. E, Mary Daly buna e, dikkat çekmek istemiş arkadaşlar. Ben de bundan zaten korktuğumu, eğer ki resesyon riskinin ortaya çıktıktan sonra e, faizlerin indirilmesinin piyasada panikten fazla e, bir şey yaratmayacağını söylemiştim. Buna da dikkat etmekte fayda var. Böyle bir durumda borsa tarafında çöküntüyü, önceli, önceleri kıymetli metallerde yükselişi, daha sonrasında yataya bağlamasını görebiliriz. Bunları zaman geldiğinde, zamanı geldiğinde daha detaylı inceleriz. Fakat şu an için böyle bir şey yok. Piyasalar yine bakalım Fed Watch'tan. E, dün yüzde altmış birdi sanırım. E, bugün yüzde elli dokuz buçuk oranında Eylül'de bir faiz indirimi olacağını fiyatlıyor piyasalar. Yani şu anda ons altının yükselmesi için önemli nedenlerden bir tanesi neydi arkadaşlar? Fed'in faiz indirimi yapacak olması. E, biliyorsunuz e, jeopolitik riskler e, azalmıyor. Hatta artan oranda devam ediyor. E, dün e, Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın da bir açıklaması oldu. Yani savaş riskinin de olduğunu e, göz önünde bulundurmak lazım dedi. İşte bunlar hep e, dünyada konuşulanlar, çok sıcak, fokur fokur kaynayan e, bir ortam var. Özellikle biliyorsunuz Avrupa tarafında aşırı sağ partilerin oylarının artması, onların e, böyle savaş durumlarında daha belirgin rol aldıkları biliniyor. Ukrayna-Rusya tarafı karışıyor. Gördüğünüz geçen gün olan terörist eylemleri. İsrail-Filistin, şu anda İsrail-Lübnan, aynı zamanda e, konudan hiç ayrılmayan bir İran, bunların hepsi jeopolitik risklerin gergin olduğunu gösteriyor. Diğer taraftan da merkez bankalarının altın stoklamaları hep ons altını işte buralarda tutuyor arkadaşlar. E, gram altın tarafına da bakalım. Gram altın tarafında iki bin dört yüz altmış bir T L yatay bir seyir var diyebiliriz. Burada da dolar T L'ye bağlı olarak e, gram altındaki yükseliş ya da düşüşleri, yatay seyri hep e, dolar T L'ye bağlayabiliriz. Dolar T L otuz iki lira doksan üç kuruş. Bugün otuz üç liraları da test etti. Çok ufak bir yukarı gidiş de oldu. Bakalım nerelere kadar olmuş. Evet, otuz üç lira sıfır iki kuruşa kadar çıkmış. Ondan sonra burada dengelendi. E, büyük ihtimalle tabii ki sıcak paradan bir kısım çıkış oldu ama e, burada da ekonomi yönetiminin kuru biraz serbest bırakarak hem dolar yakmayayım, rezervlerim biraz daha güçlensin, e, dolar T L'de bir kademe yukarı çıksın düşüncesi olabilir ve aynı zamanda da her zaman söylediğimiz ihracatçının, turizmcinin eli e, çok azıcık da olsa rahatlasın istemiş olabilir arkadaşlar. Gümüş tarafına bakalım. Ons gümüş yirmi dokuz lira yirmi dokuz dolar yirmi bir kuruş seviyesinde yüzde bir nokta yirmi iki bir e, düşüş var. Biliyorsunuz altında sabit gittiği durumlarda ons altın veya ufak da olsa düşüş olduğunda buna ons gümüşün e, tepkisi daha çok oluyor. Her zaman söylediğimiz konu e, otuz doların üzerine çıkmadıkça tabii ki ons altının da yükselişine bağlı olarak yükselişler başladı diyemeyeceğiz. Bütün göstergeler cuma günü gelecek olan kişisel tüketim harcamaları verisini gösteriyor. Alım fırsatı mıdır? Buralar orta ve uzun vadeli yatırımcı için buralar alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Bir daha bu fiyatları bulamayabiliriz. E, yıl sonu geldiğinde e, şöyle e, cümleler mutlaka kurulacaktır. İşte otuz doların altına inen bir gümüş vardı, almadık gibi sözleri çok fazla duyacağız. Biz de biliyorsunuz arkadaşlar şimdi e, ons gümüş yirmi dokuz dolar yirmi üç sent. Gümüş bir anda otuz üç dolar, otuz dört dolar olsa buradan alınır mı, buradan alınır mı diye yorumları hep beraber göreceğiz. İşte bu seviyelerden değerlendirmeyen arkadaşlarımız acaba daha düşer mi, acaba buradan alalım mı derken derken alıp başını giden bir ons gümüş, gram gümüş göreceğiz. E, gümüşün gram tarafına da bakalım isterseniz. Gümüşün gram tarafında otuz lira doksan altı kuruş seviyesinde yüzde bir nokta on üç, burada ons altın gibi, çünkü e, dolar T L'de de paralel bir e, seyir olduğu için, yatay bir seyir olduğu için burada da yüzde bir nokta on üç bir düşüş görüyoruz. Burada da söyleyeceklerimiz çok farklı değil. Hem e, gram altın tarafında hem de e, gram gümüş tarafında orta ve uzun vadeli yatırımcılar için diyorum arkadaşlar. Burası yanlış anlaşılmasın. Alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Evet, cuma günkü veriye bakacak olursak arkadaşlar, e, çekirdek taraf önemli. Yani enerji ve gıdadan arındırılmış e, tüketim harcamaları aylık bazda Mayıs ayı için yüzde sıfır nokta bir olması bekleniyor. Bir önceki ay yüzde sıfır nokta iki artmış, yüzde sıfır nokta bir artması bekleniyor. E, videonun başında da söyledim. Aynı bu şekilde veya bunun üzerinde gelirse o zaman faiz indirimleri ötelenecektir diye düşünülebilir. Ama beklentinin altında bir çekirdek tüketim harcaması gelirse artık e, alım gücü de zayıflamış, enflasyon üretmiyor denebilir ve bu da faiz indirimlerinin öne alınması anlamına gelecektir. E, yıllık bazda da yüzde iki nokta altıya düşmesi bekleniyor. yüzde iki nokta sekizmiş bir önceki ay gelen veri. Burada da yine bunun üzerinde gelen veriler olumsuz olur yatırımcı için. Bunun altında gelen veriler de yatırımcı için olumlu olacaktır. Aynı zamanda manşet tarafta da beklentiler hep düşüş yönünde. Evet arkadaşlar, borsa tarafına gelecek olursak e, şu anda on yedi sıfır üç itibarıyla on bin yedi yüz yirmi puanda BIST yüz endeksi, yüzde sıfır nokta kırk iki bir düşüş var. Yani bu videonun başında da e, söz etmiştim size. E, bir bekle gör var. Aslında buralardan bir yükseliş gelme ihtimali çok yüksekti. Volatilitenin daha yüksek olacağını bekliyordum ben ama olmadı. İşte bu vergi olaylarındaki belirsizlik, işte kurumsal tarafta nasıl vergiler gelecek, ne olacak, bu nasıl etkileyecek e, borsadaki şirketleri, işte bu beklentiler biraz bekle gör moduna geçirdi yatırımcıyı. Aynı zamanda bu bekle gör moduna geçmesi de e, Cuma günü gelecek olan gri liste beklentisini de gölgede bıraktı. Ama yarın veya öbür gün Cuma günü yaklaştıkça bir volatilite olma ihtimali yüksek. Burada çok dikkatli olmakta fayda var. E, veriler açıklandıktan sonra veya hemen öncesinde bir kar realizasyonu gelebilir. Buna dikkat etmek lazım. Yani avlanmamak lazım açıkçası arkadaşlar. Amiyane bir tabir oldu ama e, maalesef öyle, avlanmamak lazım. Pek çok arkadaşımız bu tür durumlarda e, maalesef ki avlanıyorlar. Bu yüzden kısa vadeli trade yapacağım, e, para kazanacağım, bu volatiliteden yararlanacağım derken zarar etmeyin. Orta ve uzun vade yatırımcı için zaten hiçbir sıkıntı yok. Buralar bile alım seviyesidir. Fakat e, bir düzeltmenin geleceğine hazırlıklı olmakta fayda var. Kenarda biraz paramız bulunsun, bu anlamda söylüyorum.